Arkadaşlar herkese günaydın. Bakın artık zamanı gelmiş. Yavrumuz güne merhaba. Artık dünyaya gözlerini açacak arkadaşlar. Bunların yumurtalarının kabukları çok kalın oluyor. Bundan dolayı biz yardım ediyoruz. Yardım etmek zorundayız. Yoksa çıkamayabiliyor yavru. Zaten zamanı gelmiş. Çünkü artık yapışmıyor yavrunun üzerine zar. Yapıştığı anda zaten dokunmuyorum, bırakıyorum, es geçiyorum. <clears throat> Bu şekilde yardım ederseniz o da bir an önce anne sütünü alır. Yaşamına devam etmeye, yaşama tutunmaya çalışır arkadaşlar. Çok da fazla açmak istemiyorum. Tam o arka tarafı, popo tarafı sıkıntılı olabiliyor. Orası tam oluşmuyor. En sonu. Bu artık tamam ya. Bir de nedense bu yumurta, yani kardeşi çıkalı 2 gün oldu. Bu bir türlü şey yapamadı. Anca mı gelişti, gelişimini anca mı tamamladı bilmiyorum. Ya da kuş yumurtladığı anda acemi geliyor, basıyor mu yumurtaya? Ondan mı oluyor? Bilemiyorum yani. Dediğim gibi arkadaşlar, siz de yavrularınızı 17 günde olduğunda, 16-17 günde takip edin. Bakın. Bu şekilde yardım edin. Hiçbir sıkıntı olmaz. Kendinize iyi bakın. Videoyu durdurayım burada. Annesinin altına koyayım. Kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.